Hatta abi sen de hazırlan, ben röportajımızı yapalım abi. Abi bugün de alacaklar çok böyle. Aşırı azimli insanlar var. Ben de öyle, sen de öyle.
Değerli dostlar, İstanbul Çavuşbaşı. Nurettin abi, burası Çavuşbaşı mı ya? Çavuşbaşı'ndayız. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Ben Adem Korkmaz. Bu tekeyi niye bağlamış Nurettin abi biliyor musunuz? Bunu yenemiyor arkadaşlar. Bu Alpine benziyor. Bunu yenemiyor. Ne bulursa atlıyor. Çok tehlikeli bir teke yani. <laughs> Nurettin abiye 4 tane oğlak getirdik. 4 tane oğlak getirdik. Mekanını ziyaret ediyoruz. Bu ilginç tekeyi çekmek istedim önce. Çok tehlikeli bir teke. Alpine benziyor. Evet, Alpine. Yani Alpinlik çok Alpine benziyor tipi tekenin. Boynuzu, kafa yapısı, rengi biraz farklı. Ama hiç durmuyormuş teke. Hiç durmuyormuş. Rahat teke. Her taraf yeşil. Teke hiç durmuyormuş arkadaşlar. O yüzden bağlamış. Şimdi kendisiyle görüşeceğiz. Şöyle ormanı çekelim. Burada bir araziyi çevirmiş. Evet, biz de Nurettin abiye getirdiğimiz oğlaklar burada arkadaşlar. Safkan Halep oğlaklarımız burada. Şöyle bir oğlaklara odaklanayım. Şöyle yapalım. Şöyle. Bunlar da Nurettin abinin kendi oğlakları. Birkaç keçisi var. Tabii çoğu melez. Bunları şu tahtalar, ızgaralar ahır yapıyor buraya. İstanbul'da burada. Şöyle geziyoruz. Şöyle bunlar melez. Sağda keçinin biri bu. <laughs> Bu da kilis Maltız karışık bir ırk. Bizim de Nurettin abiye getirdiğimiz oğlaklar. Henüz 4 aylık. 3 tane dişi. Şu bir tane erkek. Buralarda keçilere maral alfa ekmiş.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Peyniri götürdün mü Hamza? Mustafa.
Yok. Peynir burada.
He, onun tadına bakalım. Cuma gel şunu al. Tamam ya şu an kayıtta, evet. Yaklaş biraz sesim çıksın. Değerli dostlar, çok kıymetli arkadaşlar. Korkmazbey Halep Keçisi YouTube sayfasında yepyeni bir videoda yine birlikteyiz. İstanbul'da Çavuşbaşı'nda Nurettin abinin ziyaretçisiyiz. Onun keçilerine baktık. Izgaralarını biraz önce çektim, ben size gösterdim. Böyle bana dön. Şimdi yavaş yavaş Nurettin abiye yaklaşalım. Bakalım ne yapıyor burada, soralım. Nurettin abi kolay gelsin. Şöyle alalım biz seni.
Teşekkür ederim.
Biraz daha ocağa bakalım. Böyle kolay gelsin. Nurettin abi bize bir kısaca kendini tanıtır mısın dostlarımıza?
Ben Samsunluyum. Torna işiyle iştigal ediyorum. Oğluma bıraktım atölyeyi. Bundan sonra boş kalmamak için de böyle keçi işiyle uğraşmaya başladım. Kurban Bayramı'ndan bir ay sonra başladım. Burada Çavuşbaşı Baklacı Mahallesi'nde bu işi yapmaya çalışıyorum. Tek başına olunca da biraz yavaş gidiyor ama Adem Bey'in de yardımıyla getirdiği tekelerle ve oğlaklarla inşallah sürüyü düzene koyacağız. Böyle bir çalışma içindeyiz.
Peki Nurettin abi kaç tane anaç keçi hedefliyorsun? Hedefin ne? Kaç anaç keçi?
Şu an için 30'un altında yapmak istemiyorum. Çünkü bir eve anca 30 tanesi bakabilir.
30 tane keçi amaçlıyorsun.
Anaç olarak 30. Fakat tabii bu haliyle yavrularla birlikte sürekli artar eksilir. 30 ile 50 arası tutmaya çalışıyorum.
Peki
Bölgede ancak buna müsait.
peki bu amaca ne kadar sürede ulaşmayı derdin? Yani seneye 30 tane anacın olacak mı? Hedefin bu mu yani?
Bu işe yeni başladığım için ne getirir ne götürür, bu kışı atlatabilir miyiz, nasıl atlatırız? Tabii yavaş yavaş böyle birdenbire olacak iş değil ama
Şimdi o zaman şunu diyebilir miyiz Nurettin abi? Şu an arkadaşlarımız da duysun. Sütü burada birkaç tane keçiyle sağayarak süt satıyorsun. Sütün kilosunu ne kadar satıyorsun şu an burada? Kaç lira?
ben burada sütü normalde 30 liradan veriyorum. Sürekli alan kişiler oluyor.
Yani şu anda
Çocuğuna dondurma yapmak isteyen, hasta olan çocuklarımız var.
o zaman
Onlara alıyorlar özellikle.
şunu söyleyebilir miyiz Nurettin abi? O zaman hedef 30 keçi, günde 50 kilo süt.
Yani peynirle iştigal etmek istediğim için
Aşağı yukarı günde 45-50 kilo süt.
sütün satılmasından ziyade ben peynire dönüştürmeyi hep tasarlıyorum.
Hem peynir yapmayı istiyorsun.
Evet.
Yani şöyle biraz daha parasal değerini oluşturursak günde 50 kilo süt aşağı yukarı 1500 lirada bir gelir demek. Ayda 45 bin lira bir geliri hedefliyorsun 30 geçiyle en az.
Yani yani
Yani bir 30 geçiyle ayda 45 bin lira kazanmayı umuyorsun burada.
tabii bunun yarısını o yer, yarısını biz yeriz.
İyi oğlaklar yer zaten. Oğlaklarımızda bu süt hesabında oğlaklar yok.
Evet, evet, evet.
Çünkü İstanbul'da dostlara oğlak da vereceksin.
Şimdi bu bölgede süt para ettiği için
Şöyle yaklaş şu keçiye doğru. Bu arkadaşlar klasik sahnen gebeye benziyor.
evet,
Çok da böyle adamın başına böyle hiç gitmiyor, sürtünüyor. Acayip bir keçiymiş ya.
değişik bir hayvan bu ya. Elde büyüdüğü için
Peki Nurettin abi. Yaklaşık 3-4 aydır bu işle uğraşıyorsun.
evet.
Hangi zorluklarla karşılaştın? Şöyle kameraman gel yaklaş. Hangi zorluklarla?
Yani
Mesela şu ızgaraları nereden getirttirdin?
bu ızgaraları
Niye böyle yaptın ki? Niye normal çadır yaptın da böyle?
ben yalnız olduğum için zemin temizleme sıkıntısıyla uğraşmak istemedim.
Hayvanlar bir
Bunları Malatya'dan getirdim.
Malatya'dan geldi.
Aşağı yukarı 5 palet var bu şekilde.
Halep. Tanesini niye aldın getirttirdin?
Yani tanesi 2 milyara gelmiş oldu.
2000 liraya getirttirdin.
Yemliğim var az ileride.
Zaten yemlikte 20'lik keçi için. Evet.
20'lik kilitli sistem. Onda sağım yapıyorum. Yemleme yapıyorum. Yani bir de bu bölgede süt para ettiği için oğlaklara bakmıyorlar. Yani buzağlara bakılmıyor. Sütü iyi para ediyor. Herkes parasal istikamette baktığı için.
Şunu söyleyebilirim Nurettin abi, ama bu bir ek bilgi olsun. Normalde bir Halep keçisini burada barındırıyor olsan çok rahat bir şekilde günde 2,5 litre şu coğrafyada, şu güzel havada, şu yeşillikte yem desteğiyle ara ara üçü görürsün. 2,5 litre süt verimi alırsın bizim bu dediğimiz keçilerden. Aşağı yukarı o da zaten hemen hemen 75 lira gibi bir gelir yapıyor.
Evet.
Dolayısıyla 75 lirayı da günlük oğlağa yedirmez. Buradaki bir insan yedirmemesi lazım yani.
Yo yo, zaten çevre tamamen şimdi kışın dahi bu bizim bölgede kışlamıyor doğru düzgün. Doğru kış olmuyor. Yani eskisi gibi kışlar yok. Kış bile sonbahar gibi geçiyor burada. Kar kalmıyor. O yüzden bu hayvanın yiyintisi her zaman ormanda var. Bu bölge hem çam ormanı hem meşe hem gürgen ormanı komple. O yüzden pek endişem yok. Kışın dahi çıkarabileceğimi düşünüyorum.
Peki Nurettin abi, burada şu an elinde bulunduran keçi ırkları hakkında bilgin nedir yani? Hangi keçileri tanıdın? Hangi keçilerin üzerindesin? Hangi keçiye odaklanmak istiyorsun?
Yani Maltız var elimde. Maltız da kırma, karışık zaten bunlar.
Melez yani.
Tam doğru bir ırk olmadığı için tamamen Halep'e döndürmek istiyorum burada dişileri.
Keçileri. Evet.
Evet. Halep'e döndürmeyi düşünüyorum. Zanen de var bir iki tane. Bunların hepsi eğer Halep'le iştigal edersek daha doğru sonuç alacağımızı düşünüyorum.
Peki o bak sahneni çek.
Gel.
Peki Nurettin abi, burada bayağı bir işte ağaçlar pek bir şey görünmüyor ama ciddi bir masraf var gibi duruyor. 5 aydır buraya ne kadar maliyet olarak ne masraf ettin? Emek memek her şeyi sayarsak.
Şu anda yani kullanılan malzeme olarak rahatlıkla 70-80 milyarlık malzeme var.
Şöyle. 70-80 bin. Daha ne kadar harcaman gerekiyor buraya?
Evet. Valla bu kışlamayla birlikte herhalde bir 40-50 milyar daha harcamam icap edebilir. Tabii bu da 6-7 aya bölünecek bir hareket. Hepsi birden çıkmaz. Ama önümüzdeki yıl için rahat edeceğimizi düşünüyorum.
Peki Nurettin abi. Şimdi İstanbul'daki keçi üretici arkadaşlarla görüşmek, onlarla bilgi alışverişinde buluşmak, hayvan alışverişinde bulunmak istersin. O dostlarımız bu videonun altına yorum yazabilir, değil mi?
Elbet, elbet, elbet.
Onlarla mutlaka istişarede bulunmak istersin.
Elbet.
Şimdi
Burada bir de maralfalfa otu ektim.
onu çekmiştim, evet.
Odon otu var. Onları ektik. Onların denemesini yapıyorum. Arpa hasılıyla ilgili bir bölüm yaptım. Sera yaptım. Burada 1 kilo arpa, işte 7. gün 7-8 kilo arpa, yani 1'e 7 gibi bir üretim düşünüyorum. Onun da hazırlıklarını yaptım. Bir hafta 10 güne kadar onu da start vereceğiz. Yani arpa hasılı da yetiştirmeyi düşünüyorum.
Peki Nurettin abi, hep merak edilen bir soru. Bu işlere çocukluktan, atadan, dededen tecrüben var mıydı?
Ya çocuklukta dayımızın hayvanlarıyla iştigal ettik.
İlk kez mi girdin?
Onları her yaz gider onların bakımlarını yapardık. Okul tatillerinde. Tabii oradan gelen bir maya var. Bir de iş hayatının zorlukları, sürekli doğaya kaçma hevesi bizde de oldu yani, olmadı değil.
Bir de Nurettin abi şu teke ile ilgili, bakın Halep'te böyle değil. Bu tekenin niye bağladığını ben açıklamak istedim ama neden bağladığını, sana yaşattığı zorluklardan bahseder misin?
Şimdi yeni gelen çepişleri rahatsız etmesin dedim akşamdan.
Oğlakları da rahatsız ediyor, değil mi?
Tabii evet.
Hepsini rahatsız ediyor.
Dönenler oluyor.
Bir parantez açayım arkadaşlar.
Onlarla uğraşırken
Halep keçilerinde, erkeklerinde kesinlikle böyle bir karakter yoktur arkadaşlar. Şundaki gibi. Yani bu hani hiçbir şekilde bu şeye hazır keçi falan dinlemiyor. Neredeyse yani ne bulursa onu rahatsız ediyor. Sürekli kovalıyor. Şöyle yakınlaştırayım. Biraz bize huyundan bahsetsene Nurettin abi.
valla bu elde büyüdü. Çok El bebek gül bebek büyüdüğü için insandan da kaçmıyorlar. Şu beyaz da aynı.
Evet.
İkisi beraber geldi bize. Bunlar ilk keçilerim benim. Onun baba oldu dün akşam. İlk yavrusu doğdu.
Erkek dişi nerede yavrusu?
Bir sanen yavru yaptı. Anaçla yukarıda kaynımın evinde.
Nerede yavrusu? Evde niye besliyorsun?
Bir dişi bir erkek oldu. Dişi siyah oldu. Kendisi gibi. Siyah beyaz oldu. Bir de erkek dünyaya geldi. O da beyaz doğdu. Biri annesine çekti, biri babasına. İşte ilk kez bir yavrusu oldu onun.
O zaman o dişiyi sağacaksın oğlakların annesini büyük ihtimal.
Bakacağız. <laughs>
Şöyle yeniden dönelim. Peki Nurettin abi. Seni dinledik, çok memnun olduk. Dostlarımıza bak. Abi bu bizi devirecek ya. Hiç durmuyor. Fazla elde büyümüş. Bize kızıyor. Bak bak bak. <laughs> Peki Nurettin abi, söylemek istediğin, son olarak paylaşmak istediğin bir şey var mı bizimle abi?
Ama üretmek başka bir şey değil. Ben emekliyim.
Peki sana hiç tepki gösteriyorlar mı ya bu yaştan sonra ne yapıyorsun Nurettin?
Bir kenarda yatmak.
Niye uğraşıyorsun orada?
Ne işin var, otur aşağı, dizlerin ağrıyor.
He, niye bu kadar ıvır zıvır diyorlar mı?
Yok. Zahmet etme, dinlen.
Gerçekten bunlar çılgınlık yani Nurettin abi. <laughs> Birçok için çılgın.
Yok, yok ya. Oturmak bize göre değil. Bir şeyle uğraşmak zorundayız.
Böyle tepkilerle karşılaşıyor musun?
Var var sürekli.
Nasıl aşıyorsun onlara, ne diyor?
Herkes işine baksın diyorum. Yani ben mutluyum bu şekilde.
Çalışmak çalışmak diyorsun yani.
Tabii abi ya, boş durmak doğru değil. Boş duranın şeytanı bol olur.
Peki Nurettin abi, var mı son olarak diyeceğim bir şey?
Vallahi herkese başarılar diliyorum. Yapmak isteyen durmasın. Üretmek en güzel şey. Allah yardımcınız olsun.
Çok teşekkürler.
Bütün üretenlere selam olsun.
Çok teşekkür ediyoruz Nurettin abi. Şöyle bir daha ben ahırları çekeyim.
Sağ olun.
Tamam tamam. Ah.
Bahçeyi de biraz çek istersen.
Çok da inat. Ha. Alayım. Evet dostlar. Şöyle bir Nurettin abinin mekanı çekeyim. Şöyle marul havası ekilmiş. Şu azgın tekemiz. Otu keçilere yediriyor. Izgaraları varmış. Buradan bu şekilde hayvanlar işedikleri zaman yere düşecek. Hayvanlarla uğraşmayacak. 30 keçilik bir yer yapmış buraya. Hala inşaatı devam ediyor. Şu sahnenin kırığı da arkamıza düştü. Bizi rahatsız ediyor sürekli. Bak bak. Git lan. Git lan. Kız. Şu da bizim yeni, bak bu grup. Bunlara pek katılmıyor. Asaleti görüyor musunuz bunları? <laughs> Bak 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 nasıl rahatsız ediyor bak. Evet. Çok yol yorgunu. 12-13 saat sürdü bunların buraya gelmesi. Dur biraz dur. Arkadaş. Bak.
Dur, dur. Bir başka videoda görüşebilmek umuduyla arkadaşlar. Hepinize selam ve sevgilerimi iletiyorum. Yeni bir videoda yeniden görüşebilmek umuduyla sizi Allah'a emanet ediyorum değerli dostlar.